Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ölürsem video biter. Bunun amacı hiçbir vedalaşma olmadan videonun kapanması olacak. Ee, yani eğlenceli olacak. Videonun nerede biteceği hiç kesin olmayacak. Neyse, introm bitsin ve videoya geçelim. Evet, şöyle karakter seçeyim. Ne olsun? Lola olsun. Şöyle. Lola seçtim. Ee, hadi hızlı yüklen ya. Bu bazen çok takılıyor ya YouTube. E, pardon. Brawl Stars. Niye takılıyorsun? Bunu Supercell'e söylemek gerek ya. Yanlışlıkla aksesuara bastım. Şu yükleri alalım. Altta galiba bir Squeak vardı ama tam bilmiyorum. Şurada bir Cordelius. Aha, Messi. Ben bilerek buna Messi diyorum, çaktırmayın. <laughs> Ne alaka Messi derseniz bilmiyorum. Messi işte. <laughs> Maisie deniyor da Messi diyorum ben bilerek. Of, iki kişiyi tek de aldım. Alttaki Mortis'i ben nasıl aldım ya? Otomatik vurdum. E, ondan sonra go, e, ko, Gus'ı da kestim. Cordelius <laughs> falan diyecektim, konuşamadım da. Şuradakini öldürürsem iyi olur. Nereye gitti bu? Ne? Şurada. Chuck mıydı bunun adı ya? Chuck herhalde. He, Chuck. Yanlış bilmiyorsam Chuck'tı. Yeni güncellemeden hiç anlamadım zaten. Gene güncelleme geldi tabi ama uzun zamandır video atmıyordum. Yakında düzenli video atmaya düşünüyorum. Şu Messi'yi de öldürdük. Maisie de ben Messi diyorum. <laughs> Şöyle aşağıya gidelim. Şu çalılarda biri vardır elbet. Ha, Sam arkadaş olayım. Sonra satarım. Birinci olmam gerek. Ölersem video biter. Ölersem diyorum bilerek. Sansür. Şöyle şunu kes. Şunu kes. Sam abi şunu kes. Sam abi. Şunu kes. Bunun adını da unuttum. Şunu atayım da bir korksun şöyle. <laughs> Neyse. Hiç ben saldırmayacağım. Sam alır ya herhalde. Şöyle köşeden ben onu sıkıştırmayı deniyorum. Allah, öleceğim. Aa, Sam halletti. Sam halletti. Tamam. Sam abi. Seni öldürme vakti.
Dıkşın dıkşın. Hadi gelsene, gel gel. Team team. Özür dileyim abi. Öldüreceğim seni abi. Huya çiv çiv. Yalnız iyi aldım ha. Alma olasılığı iyi yüksekti. Bayağı yüksekti ama aldım Allah'a şükür. Sıradaki karakterim Eve olsun.
Useful and mostly harmless.
Yanlışlıkla başka bir yere açtım ama neyse. Evi seçtim. Ee, bekleyelim. Evet, bekleyelim. Geliyor.
Time for a field trip!
Şimdi ölürsem direkt videoyu bitireceğim burada.
I don't want to say this twice.
Ölürsem video bitmiş olacak. Video kapanacak. Hiçbir şey olmayacak. Vedalaşma falan olmayacak. Çat diye bir anda bitirirse sözlerim yarım kalır.
Kids, follow mommy!
Amber bir sal, bakın şimdi nasıl.
Oh dear, now I have to use force.
Mermisini bitirdim. Şöyle ileri geri ileri geri yapa yapa mermisini bitirdim.
Kids, follow mommy!
Şimdi yükünü alıyorum. <laughs> Şöyle şu yükü de almaya gidelim. Allah. Ee, bunun adı neydi ya?
Mommy loves you!
Heh, Lola.
Oh dear, now I have to use force.
Lola da nereden çıktı anlayamadım ya.
Wait till I tell the kids!
Git git beni sal, canım az. <laughs> Canım çoğalsın sonra göstereceğim ben sana. Bunu öldürmezsem benim de adım Aras değil oğlum. Gel buraya. Gel oğlum. Kıs kıs kıs. Kıs kıs kıs.
Oh my, oh my!
Hadi hadi gel. Kıs kıs kıs. Gel oğlum, gel oğlum, gel gel gel. Gel oğlum. Allah öleceğim. Vurursam ben ölmeyeceğim. Vurursam. Aslında niye böyle bir e, koruma kalkanını çok saçma gereksiz yere açtım. Bu arada niye o egosunu kullanmadım? Egosunu kullansaydım.
I smell suffering, and I like
Abi ya bu ne? Neyse bakın şimdi iyi izleyin, bunu trolleyeceğim ben.
How do you like your eggs?
Şöyle çatır çukur ölüyorum.
For the mother.
Aha nasıl yaptığımı bilmiyorum. Çaktırmayın. Neyse bunu da aldık Allah'a şükür. Ve sıradaki karakterim ne olsun? Şu şekilde bakınıyorum. Rico, Rico, Rico. Heh, buldum. Rico olsun sıradaki karakterim. Şu şekilde Rico seçtim ve girdim işte. Bekleniyor ve başladı. Şimdi Rico'yla maçı kazanmayı deneyeceğim. Rico'yu uzun zamandır oynamıyorum. Rico'yu zaten sevmem de aksesuarı da yanlış almışım. Neyse umarım kazanırım ya. İki tane yük kırdım. Şu yuk- yukarıdakini de buradan kırmayı denedim de bu Edgar ne yapıyor? Öleceksin ki sen. Evet dediğim gibi öldün. Çok saçmaydı. Bot herhalde. Bot gibi oynuyor. Botun yüz bulmuş hali. Benim de ultim bot gibiydi. <laughs> Neyse. Şöyle e, bunu şu yükü alayım.
Bunlar niye böyle salak salak bir şey? Şöyle şunları da öldüreyim. Doug'u bilerek seçtim. Ee, diğerini bıraktım. Sebebi ise e, Doug'u bıraksaydım ultisini falan dolduracak şimdi. Ölmeyecek. Bu arada ben o Gale'i nasıl kestim? on iki idi galiba canım. O neydi oğlum? O neydi oğlum? Neyse. E, diğer kişi nerede? Aha, Lola'ymış. Bence alırım. İçine girip aksesuar basmayı denesem ya. Yok oğlum, ne saçmalıyorum ulti. Allah, öleceğim. Hızlanayım diye aksesuar bastım da gerek kalmadı. Allah'a şükür kazandım. Şimdi sıradaki karakterim şöyle bakınalım. Şöyle Sam olsun ya. Sam. Sam olsun. Sam olsun. Sam. Aha, buldum. Sam'le bir girelim. Umarım yenilmem. Yenileceğim gibi içimde bir kötü his var ama ne olur yenilmeyeyim. Ya da kazanacağım ya, aynen. Bu arada. Yok. İçimdeki ses değiştirdi. Kazanacağım. Net kazanırım bu arada. Nedense aklıma bir plan geldi. Ee, ben niye ultiyi attım? Neyse boş ver. Aa, Spike'ı dolandırmaca. Bekleyin. Ben bu Spike'ı dolandırırım abi. Bak şöyle şu çalıyı tarayayım. Yok orada değil. Şöyle git. Ha. Bir daha yapayım aynısını. Hop. Spike dolandırıcılığı nasıl yapılır? Hashtag Spike dolandırıcılığı. Hashtag Spike hırsızlığı. Şuradan eldivenimi alayım yoksa hiçbir işe yaramıyor Sam. Yukarıya doğru gideyim. Şu koltuğa bir saldırı yapayım. Bir türlü koltuğu alamadım. Koltuğa gıcık oldum ya. Bir ölmedi lanet şey. Şöyle burada kimse yok. Cordelius arkadaş olalım. Bunun arkadaş olduğunu görmüştüm. Aa, vurma. Korkuyorum, biraz kaçacağım. Böyle yaklaşmasını istemiyorum. Sinirli emoji de attı. Net öleceğim. Hayır. Ne olur. Üzgün emoji. Üzgün emoji. Ne olur beni öldürme. Üzgün emoji. Aha, arkadaşını kurtardı. El Primo ile arkadaştı. Canı azdı, ultisiyle kurtardı da ben öleceğim. Zor kaçıyorum. Aha, Cordelius Gil geldi. İyi bari. Şunu öldürün. Kolta dal dalın dalın dalın.
Aha, muhtemelen öldü ha bizim Cordelius. Canı çok azken ulti attı, yanlış kişiye de attı. Ben olsam El Primo'ya atardım. Aa doğdu ama yanlış yer. Bizim El Primo öldü. Neyse, birincilik. İnşallah yani. Şöyle beni seçti, iyi bari. Umarım ölmem. Sen orada dur, öleceksin net. Bunu hissediyorum ama kazanacak gibi de hissediyorum. Ana benim taraftaymış ya. Allah. Allah, eldiven de gitti. Ne yapacağım? Ultim dolmayacak. Onun da farkındayım. Bismillah. Yani. <laughs> Abi ne olur öldürme beni. Şöyle vurmayı deneyeceğim. Aa.